Ve seelte rabbeke fi ibni Cabirin ba'dema emmâte ahyâhu ve kad ardâkâ. Bu İmam-ı Azam ne bir şeyler söylemiş ya. Rabbinden istedin vakta ki Cabir'in oğlu vefat etti. Ölümünden sonra dirilterek Rabbin seni razı etti. Şimdi bu mesele, ben bunu burada gördüm. Yani metinde var. Fakat şerhinde bu Cabir'in oğlunun diriltilme meselesinde hiçbir kitapta yok. Şimdi ben bunu şerh ederken kafadan atamam. Kıssayı anlatabilmem lazım. Bu kitap, Dürrü Meknun Şerhi. Bu ne kadar uğraştırdı beni, size kolay geliyor. Şimdi neden? İmam-ı Azam Efendimiz beytinde diyor ki Cabir'in oğlunu diyor dua ettin diyor, ölüyken dirilttin Allah diyor, seni razı etti diyor. Tamam da bu hadise nasıl oldu? Ne zaman oldu? Kıssası nedir? Ben bunu bir kitapta bulamadım. Seyyid Muhammed Alevi Maliki Hazretleri Allah rahmet eylesin. Mekke'den o gelmişti. Burada misafir işte son vefatından evvel. 5 sene falan oldu. Tam da ben de bunu hazırlıyordum. O da çok hadis alimidir. Dedim bu hususta dedi ben de biliyorum öyle bir şey var ama sana bunun kaynağını göndereceğim. Dedim bir araştırma lazım, kaynağını bulalım. O da mübarek ya bulamadı ya o arada işte vefat etti. Sonra iş yine bize düştü. Bekle bekle orayı ara, buraya hiçbir kitapta çıkmıyor. Nasıl oldu bilmiyorum. Sonra Allah'ın hikmeti. Osmanlıca Seyyid İbrahim Hazretleri'nin Sürurul Kulub diye bir Osmanlıca bizim Farsçacı Murat Hoca'da bir kitap. Dedi ki ben de bunun şerhi var. Allah Allah. Getir bakalım. Şimdi orada da şerhte de bunu yazmıyor. Yazıyor ama onu kaynak versek kaynak şey seviyede kalır, aşağı seviyede kalır. Üst kaynaklara çıkmamız lazım. Çünkü önemli bir mesele. Baktım ki orada diyor ki Molla Cami Hazretleri bunu Şevahidün Nübüvve isimli eserinde ve yazdı diyor. Bu sefer ne yaptık? Molla Cami Hazretleri'nin, Molla Cami çok büyük Allame Efendi Hazretlerimiz derdi, buyururdu ki Molla Cami hurafe yazmaz. Bu Efendi Hazretleri'nin sözüdür. Nefahatül Üns kitabı içinde söylerdi ama Molla Cami yazdı bunu, hurafe yazmaz buyurduğu sabittir. Molla Cami Hazretleri'nin Şevahidün Nübüvve'de bu çıktı. Sonra tabii ben yine oradan oraya, oradan oraya başka kaynaklar da buna buldum. Size ne kadar kolay geliyor ya.
Molla Cami'nin Şevahid-i Nübüvvesi de Farsça. Onun da Lami'i Efendi, Osmanlı'da Lami'i Efendi diye meşhur bir zat var. Zannediyorum Nefahat'ı da o tercüme etti Farsçadan. O da Şevahid-ü Nübüvve isimli eserini tercüme etmiş. Ondan sonra İmam Hüseyin Diyarbekri, çok büyük bir alimdir bu, Diyarbakırlı. Çok sene evvel, 700-800 senelik bir alimdir. Bu zatın Tarihul Hamis diye bir tarih kitabı var. Fi Sireti Enfesi Nefis, öyle bir şey. Muhteşem bir eser. Evet. Fi Ahvali Enfesi Nefis. Pek misli yazılmamış bir kitaptır o. Kalın bir şey böyle. Eski Arapçadır. Onun tercümesi Türkçe'de görmedim. Yok. Onda da buldum. Elhamdülillah. Bu iki kitap bana kaynak olarak zaten yetti artık. Çünkü onlar eski kaynaklar çok. Eski kaynaklar. İnşallah siz de okur istifade edersiniz. Kaynaksız laf konuşulmaz. Ama adam tabii diyor ki, o Molla Cami zayıf. Şu zayıf, bu zayıf. Ondan baş edemeyiz. O inkarın sonu yok. Sen Molla Cami Hazretleri'nin yazdığı şeye inanmadıktan sonra ben seninle ne konuşayım? Sen ne konuşayım? Alim dinlemiyorsun ki. Şimdi Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh Hazretleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyafete davet etti. Davetin kabulü üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, gelirim. O da çok sevindi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun hanesine teşrif etti. Tam oturdu. Hazreti Cabir de dedi ki, önceden kesmemiş kuzuyu taze taze bekletmiş. Hemen çıktı dışarı. Kuzuyu kesti. Hemen pişirmek üzere Resulullah'a getirecek. Sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem et çok az bulurdu yani. Onun için ara sıra böyle et olurdu. Hemen yerdi. Kolları, butları daha çok tercih ederdi. Pislikten uzak kısımları. Şimdi Hazreti Cabir kuzuyu kesti, pişirme durdu. İki tane oğlu var. Bu oğlunun birisi şeyi gördü. Kuzuyu kestiğini gördü. Ondan sonra gitti diğer kardeşine dedi ki, bıçağı da bırakmış oraya. O gitti pişirme işine. Resulullah Efendimiz de içeride oturuyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bıçağı aldı, gitti küçük kardeşine dedi ki, gel dedi sana babam kuzuyu nasıl kesti göstereyim dedi. Yatırdı onu. Kesti. Sonra da çocuk aldı kafasında, getirdi annesine. Dedi ki bak dedi, babam da kuzuyu kesmiş, ben de kardeşimi kestim dedi, bak.
Ya kadının içeride misafiri kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kadın bağırdı, ağladı, ağladı ama içeriden kimse duymasın diye sesini de kısıyor falan. Ya sen nasıl böyle yaparsın falan çocuğa. Tabii sinirlendi çok, çocuğun üzerine biraz yüklenirken hamle yapayım derken zaten şey evler öyle 2-3 kat evler yok o zaman biliyorsunuz. Kerpiçten falan. Fakat o da tavana kaçtı. Dama çıktı falan. Annesi peşinden böyle giderken o da onu beni yakalayacak da işte dövecek mövecek korkusuyla atladı oradan, o da öldü. Bir de baktı iki tane çocuk cenaze. Ne olacak? Resulullah yemek bekliyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi hemen dur şimdi karıştırmayalım. Babasına da bir şey demedi Cabir Hazretleri. Kocasına, babalarına demeden üzerlerine bir örtüyü çekti. Bu hesabı sonra görürüz. Ya ilginç bir mesele. Hakikaten bir kitaplarda az nadirattan bir kıssa bunlar ya. Şimdi kadıncağız iki çocuğunu birden kaybetti ya. Üzüntüsünü içine gömdü. Yine sevinç gösteriyor yani tabii böyle dışına bakarsan kocası falan hanımım çok memnun işte. Tabii memnun. Kutlu misafiri ağırlıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Cabir'in olup bitenden haberi yok. Babanın haberi yok. Yemek hazırlandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu aleyhi ve sellem takdim edildi. Cebrail aleyhisselam sofraya daha yemek başlamadan geldi. Ne dedi? Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İnnallâhe muruke en te'kule ma'a evlâdi Cabir. Allah sana emrediyor. Cabir'in çocuklarıyla birlikte yemek yiyeceksin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görmedi çocukları geldiğinde. Dedi ki Cibril geldi şimdi emrediyor, çocuklarla yemek yememiz lazım. Çocukları çağır. Gitti hanımına dedi, çocuklar nerede? Kadın ne yapsın dedi, şu anda evde değiller dedi. Şimdi onları bekleyemeyiz, yemek soğur, Resulullah yesin falan. Hazreti Cabir dedi, ya Resulallah onlar yok şimdi, onları beklersek neredeler bulmamız falan. Cebrail aleyhisselam geldi. İnnallâhe muruke bi ihtarihima. Yoksalar da bekleyeceksin. Allah emrediyor, çocuklar getirilecek. Cabir radıyallahu anh döndü hanımına dedi ki, hanım Resulullah yemiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem, bu böyle olur mu? Neredeyse bulacağız. Kadın ne yaptı? Başladı ağlama. Örtüyü kaldırdı kocasına dedi, buradalar, ben ne yapacağım dedi. Birinin kafasını kes, biri öyle düştü öldü. Ben ne yapacağım?
Hazreti Cabir dehşete kapıldı. O da ağlamaya başladı. Hemen geldi. Dedi ya Resulallah durum böyle böyle. İkisi de ölmüştü. Nerede göster bana? Kalktı gitti başlarına. Cebrail Aleyhisselam geldi. Çok gelirdi giderdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi binlerce kere. 3000'den fazla. Geldiği var hemen gider. Efendim şimdi ışık hızını bulmuşlar. En hızlı giden ışık hızıymış da. Tabi işte cühela bu cahiller. Meleklerin inişi ışık hızına hiç kıyas edilir mi ya? Arştan buraya göz açıp kapamadan iniyor. Arş nere? Dedi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İnne Allâhe e'muruke en ted'uve lehuma. Allah sana şimdi emrediyor, onların dirilmesi için dua edeceksin. Allah emrettikten sonra olur mu bu iş? İsa aleyhisselam ölüleri diriltiyordu ama biiznillah. Yani Allah'ın izniyle. İmam Rabbani mektubatta ne diyor? لَوْ جَاءَ مِنْ فَيْضِ الرُّوحِ الْكُدْسِ مِنْ مَدَدٍ لِغَيْرِ عِيسَى لَيَصْنَعُ مِثْلَ مَا صَنَعَ. Eğer diyor İsa Aleyhisselam'a gelen medet, mucize, Allah'ın yardımı başkasına gelse o da onun yaptığını yapar diyor. Yapar. Ama Allah peygamberine veriyor mucizeyi, başka mesele. Ve yekul Allah-u Teala buyuruyor ki minke dua ve minnel icabetu ve lihya. Dua senden, kabul edip can vermek, hayata döndürmek bizden.